Bir Tercihim MAKÜ programında sizlerleyiz. Ben sunucu Edanur Aydemir. Bugünkü konuğumuz Bucak Bilgisayar ve Bilişim Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Ali Özhan Akyüz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bize birazcık kendinizden bahsedebilir misiniz?
Merhabalar. İstanbul Teknik Üniversitesi mezunuyum. Dekan yardımcısı olarak görev yapmaktayım. İki tane okulda çalışıyorum aslında. Fizik mühendisliği alanında doktoralıyım ama genel çalışma alanım yapay zeka konuları olarak söylemek istiyorum. Tam disiplinler arası alanda çalışan bir akademisyenim. Genel.
Hoş geldiniz diyorum tekrardan.
Hoş bulduk. Hoş.
Bize birazcık fakültenizden, fakültenizin bulunduğu konumdan bahsedebilir misiniz?
Evet, fakültemiz Burdur Bucak Bilgisayar ve Bilişim Fakültesi tam ismi. Burdur'un Bucak ilçesinde konumlanmış vaziyette. Bucak ilçesi oldukça gelişmiş bir ilçe ve halkı da bir Anadolu halkı olarak görebiliriz. Öğrenciye sahip çıkan, öğrenciyi destekleyen, üniversiteyi de destekleyen bir yapısı var ilçemizin. Konum itibariyle Bucak, Antalya, Isparta, Burdur üçgeninin tam ortasında. Üç ile de çok yakın mesafe olarak. O yüzden bu çok büyük bir avantaj sağlıyor. Fakültemizin binası diyelim ama o da Bucak'ın herhangi bir şekilde ulaşabileceğiniz, yürüyerek ya da işte ne bileyim bir servisle, dolmuşla, otobüsle ulaşabileceğiniz bir konumda. Yurtlara çok yakın, Kredi Yurtlar Kurumu'na çok yakın, apartlara, pansiyonlara diyelim, özel yurtlara çok yakın, yürüme mesafesinde bir konumda. Binamız ve teknolojik bina son yıllarda, üniversitemizin son yıllarda yapılan bir binası. Yeni bir binamız da yapılıyor bu arada. Büyük oldukça rektörümüzün katkılarıyla yeni bir bina da yapılıyor. Binamızın hemen yanına bir ek bina gibi diyelim. Öyle bir bina da yapılıyor. Laboratuvar altyapısı oldukça güçlü bir fakülteyiz. Laboratuvarımızda oldukça öğrencimize yeterli düzeyde bilgisayar ve yazılımlar, yeni güncel yazılımlar mevcut durumda.
Fiziki ve teknik imkanlardan aslında birazcık daha bahsetmenizi istiyorum. Fakültenizde hangi bölümler yer alıyor ve ders işleyişleriniz nasıl oluyor?
Evet, fakültemizde şu an için iki tane bölüm mevcut. Birisi yazılım mühendisi, diğeri de işte bilişim sistemleri mühendisi. Son zamanların çok popüler meslek grupları diyelim, çok popüler bölümleri, oldukça çok öğrencinin tercih ettiği, tüm ülkemizde tercih ettiği bölümler bu bölümler. Akademik altyapı bakımından hocalarımızdan bahsedersek, öğretim elemanlarımızdan bahsedersek, uluslararası projelerde yer alan işte bilgisayar mühendisi, elektronik mühendisi alanında uzmanlaşmış Hocalarımız, öğretim elemanlarımız mevcut. Çoğu uluslararası projelerde görev alan, akademik anlamda da çok iyi işler yapabilen, genel anlamda konuşursak öğretim elemanlarımız mevcut. Laboratuvarlarımız iki bölümümüz içinde ayrı ayrı laboratuvarlarımız mevcut. Ayrıca teorik derslerin işleneceği sınıflarımız da herhangi bir bilgisayar laboratuvarına dönüştürülebilecek şekilde dizayn edildi. Hala üstünde çalışıyoruz. Sürekli gelişen bir fakülteyiz. Hocalarımızın, öğretim elemanlarımızın, üniversite yönetimimizin desteğiyle. Derslerimiz genel olarak iki bölüm içinde konuşursak hep uygulamalı dersler. İşte yazılım ve bilgisayar bilimlerine genelde laboratuvarlarda hep uygulama, kod yazma, web tasarımı, işte yapay zeka geliştirmesi, mobil programlama gibi dersler mevcut. Ve genelde söylediğim gibi laboratuvar ortamında yapılan dersler. Hocalarımız genelde onu tercih ediyor, öğretim elemanlarımız. Öğrencilerimiz de bu durumdan, mevcut öğrencilerimiz de oldukça memnun durumda.
Peki hocam, günümüzde aslında yapay zeka, oyun geliştirme, siber güvenlik çok fazla karşımıza çıkan alanlar ve çok tercih edilen alanlar. Öğrencilerinize öğrenim hayatları boyunca staj imkanları sunuyor musunuz ve mezun olduktan sonraki iş imkanları nelerdir?
Evet, genel olarak evet, bizim üniversitemizde genel olarak bu mesleki eğitim, işte işbaşı eğitim diyelim. Genel olarak çok önem verilen bir konu üniversite yönetimimizin de. Sadece bizim fakülte değil, mühendislik fakültesi, meslek yüksekokullarında da böyle devam ediyor. Bizim fakültemizde de 7+1 denilen bir sistem uygulanıyor. Bu sistemde işte 7 dönem boyunca öğrencilerimiz derslerde uygulamalı teorik eğitimi alıyor. Son dönemde, 8. dönemlerinde iş başında mesleki eğitim alıyorlar. İşte bu iş başında mesleki eğitimde doğrudan işe atılmış oluyor aslında çocuklar. Biz fakülte olarak öğretim elemanlarımızın da işte danışmanlığında onları oralara yönlendirme, işte nasıl hazır bir iş nasıl bulunur ya da işte mülakatlar nasıl bir mülakata nasıl hazırlanılır, özgeçmiş nasıl hazırlanır, bu konuda öğretim elemanlarımız ve fakültemiz çok destek oluyor. Şimdi şöyle, ayrıca bunun yanında yaz stajı uygulamalarında devam ediyoruz biz fakültemizde. Yani çocuklar diyorum artık yılların hocası olarak, çocuklarımız olarak görüyoruz gerçekten öğrencilerimizi. Zaten birinci sınıftan itibaren sürekli proje odaklı çalışıyor öğretim elemanlarımız. Hep öğrencilerimiz bir projenin içerisinde yer alıyor. İşte Teknofest'tir, TÜBİTAK öğrenci projeleridir ya da işte Sağlık Bakanlığı'nın projeleridir. Onlar da yer alıyor. Zaten bir şekilde hepsi bir işin içerisinde diyebiliriz genel olarak. Ama bu 8. dönemde doğrudan bir firmada yazılımcı ya da işte bir mühendis diyelim artık. Sonuçta bir mühendislik fakültesi burası. Bir mühendis olarak çalışmaya başlıyorlar. Çoğu da o firmada devam ediyor genel olarak iş hayatına. O yüzden çok memnunuz bu uygulamadan, bu geliştirilen, geliştirdiğimiz, sürekli geliştirmeye çalıştığımız bu uygulamadan çok memnunuz. Ayrıca biz yıl içerisinde, dönem içerisinde her zaman piyasa diyelim genel olarak tabiri caizse sektörden iş insanlarını, kamudan faaliyet veren işte yazılımcıları, mühendisleri sürekli misafir ediyoruz, konuk ediyoruz. Onlar güncel gelişmelerden işte öğrencilerimizi sürekli o konuda beslemeye çalışıyoruz. Öğrencilerimiz doğrudan ikili iş, ne denir ona, işbirliği içerisine girebiliyor sağ olsun konuklarımız da. Bu da oldukça önemli, kişisel görüşüm oldukça önemli.
Peki hocam, öğrencilerinizin katılabileceği projelerden söz ettiniz aslında. Fakültenize gelmeden önce öğrencilerin herhangi bir teknik veya teorik altyapısı olması gerekiyor mu? Ve şunu da sormak istiyorum. Üniversite hayatı aynı zamanda sosyal olarak da gelişmek demek. Sosyal ve kültürel olarak öğrencilerinize ne sunuyorsunuz?
Evet, çok iyi bir soru bu teknik altyapı. Bazen problem olabiliyor mühendislik eğitimlerinde. Aslında bir avantaj sağlıyor. Örneğin bir bilgisayar bölümünden, lisede, meslek lisesinden mezun olması bir avantaj sağlar ama şart değil tabii ki. Çünkü biz fakültemizde, bölümlerimizde sıfırdan programlama, algoritma geliştirme sıfırdan başlanıyor işler. Ama tabii ki bir avantaj sağlar bir bilgisayar. Ama şart değil zaten öğrencilerimiz de bu proje odaklı çalıştığı için anında ben örneğin fizik derslerinde bile birinci sınıfın birinci döneminden itibaren bir kod yazarak bir fizik probleminin nasıl çözüleceğini öğretiyorum. Yani normal bir lise mezunu, Fen Lisesi, Anadolu Lisesi mezunu bir öğrenci hiç zorluk çekmeden fakültemizde başarılı olabilir. Bu sosyal olarak öğrencilerimiz kendileri, biz onları yönlendiriyoruz tabii. Kendileri kulüpler kuruyorlar. İşte örneğin oyun geliştirme kulübü, satranç kulübü çok önemlidir bence üniversitede. Bu etkinlikler çok önemlidir. Üniversitenin gücünü gösterir. Bir sürü kulübümüz var faaliyet gösteren. Öğrenciler kendileri bizim danışmanlığımızda, öğretim elemanlarımızın danışmanlığında faaliyet gösteriyorlar. Bundan oldukça memnunuz.
Projelere çalışıyorlar. Kendileri işte fakültemizin içerisinde proje odalarımız mevcut bizim. Kendileri orada işte gece gündüz oturup çalışıyorlar. Hatta biz artık şey yapıyoruz yani bu konuda sürekli böyle, çünkü bilgisayar dünyası işte herkes bilir çok acayip hızlı bir şekilde gelişiyor ve günümüzün en popüler konuları dijital işte Sayın YÖK Başkanımızın açıklamalar işte tarımda dijital dönüşümler, işte örneğin havacılık, ne bileyim savunma enstitüsünde hep yazılımcılar çalışıyor. Bizim gençlerimiz de bunun farkında gerçekten. Bundan çok memnun. Hocalarımız da tabii yönlendiriyor bu konuda. O tarz kulüpler de var. İşte oyun geliştirme, ne bileyim yazılım geliştirme kulüpleri de mevcut. Bundan memnunuz. Destekliyoruz da her zaman.
Peki son olarak üniversitemizi tercih edecek olan öğrencilerimize ne söylemek istersiniz?
Oldukça hızlı ilerleyen bir üniversite. Bizim fakültemizde hem akademik anlamda hem işte çeşitli sektörlere eleman yetiştiren diyelim artık meslek edindiren anlamda çok hızlı ilerliyor. İşte web sayfamızdan da işte öğrencilerimiz böyle kontrol ederse, bakarlarsa sürekli bir nasıl söyleyeyim gelişim içerisinde. Yani Burdur ve Burdur ili de yani oldukça güzel bir üniversite kampüsümüz. Bizim Bucak yerleşkemizde çok güzel. Çok memnun olacaklarını düşünüyorum. Ben 3-4 tane üniversite değiştirmiş bir akademisyen olarak akademik hayatında ben çok memnunum. Yani hem iş olarak hem öğrencilerimiz olarak bu durumdan çok memnunum. Üniversite yönetimimiz, akademik personelimiz disiplinler arası çalışmalarla akademik anlamda da çok hızlı şekilde üst seviyelere gidiyor diyebilirim. Yani öğrencilerimiz, bunu burada söylemek bilmiyorum, tabii ki önemli. Öğretim elemanlarına, fakültemizin öğretim elemanlarına, işte fakülte yönetimlerinin öğretim elemanlarına böyle özgeçmişlerine bakmalı. Yaptıkları projelere bakmalı. O yüzden ben olsam tercih ederdim yani.
Çok teşekkür ediyoruz hocam paylaştığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Tekrardan ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Bir Tercihim MAKÜ programının daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.